Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Erdoğan'a Putin'in, Rusya Devlet Başkanı Putin'in Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a desteğini sürdürme şartı Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad'la bir an önce barışması mı? Bir an önce onun şartlarını da dikkate alarak barışması mı diyeceğim. Çünkü bu konu gündeme geldiğinden beri Esad şartlar öne sürmeye başladı. Yani Türkiye'nin işte Suriye'de işgalci güç olarak bulunduğunu, efendim geri çekilmesi gerektiğini, İdlib'i derhal boşaltması gerektiği, işte M4 karayolu olarak bilinen Lazkiye-Halep yolunu hemen terk etmesi gerektiği filan bu tür şartlar var. Ama buna rağmen bakıyoruz, daha birkaç ay öncesine kadar katil Esed söyleminden vazgeçmeyen Erdoğan birdenbire işte ne olursa olsun görüşelim. En son şimdi Türkmenistan'dan dönerken uçaktaki gazetecilere diyor ki üçlü görüşme yapabiliriz. Ben bunu Putin'e söyledim. O da işte olabilir dedi. Nitekim sonra Moskova'dan hemen açıklama geldi. Ta çok olumlu karşılıyoruz filan diye. Bunun anlamı şu: ya bir şekilde benim durumu kurtarmam lazım. Tamam yapalım da yani sen de adamına söyle, işte sen de arabulucu ol, bir şekilde biz bunu halledelim demeye getiriyor Sayın Cumhurbaşkanı. O uçakta neler olduğuna dair bugün Nevşin Mengü, gazeteci Nevşin Mengü'nün çok ilginç bir saptaması var. Şimdi efendim o uçakta döneceğiz, Suriye konusuna döneceğiz ve Erdoğan ne bekliyor Putin'den? Özellikle seçimler için ne bekliyor? Onlara da geleceğiz ama şu konu hakikaten çok enteresan. Nevşin Mengü arkadaşımızın ki işte Cuma akşamları Fox TV'de Orta Sayfa programını birlikte yapıyoruz bildiğiniz gibi. Uçakta İmamoğlu sorusu da sorulmuş Sayın Cumhurbaşkanı'na. Hani İmamoğlu'na verilen ceza şimdi ne olacak? Cumhurbaşkanı da bir şeyler söylemiş. Saklanıyor. Kimler tarafından saklanıyor biliyor musunuz? Uçaktaki gazeteciler tarafından saklanıyor. Sonra biz efendim yandaş dediğimiz zaman, bilmem candaş dediğimiz zaman çok kızıyorlar, çok alınıyorlar. Çok alınıyorlar. Efendim bu soru sorulmuş, Cumhurbaşkanı cevap vermiş fakat daha sonra zannediyorum İletişim Başkanlığı'ndan, orası şey çünkü onun sözü geçiyor diye varsayıyoruz. İletişim Başkanlığı'ndan ya o soruyu da cevabı da yayınlamayın denmiş. Ne yapmışlar? Yayınlamamışlar, doğru bildiniz. Yayınlamamışlar. Yani <clears throat> Cumhurbaşkanı'nın söylediklerini Yayınlamayanlar, halktan saklayanlar bizzat bu sözleri halka duyurmak durumunda olan, işleri, güçleri, meslekleri bu olan gazeteciler. Bu duruma düşmüş vaziyetteyiz. Tabii şunu da derseniz son derece haklısınız. Ben de katılıyorum. Ya bir memlekette bir şey bozulduğu zaman sadece orada kalmıyor. Her tarafta bozuluyor. Yani siyaset çürüdüğü zaman o ekonomiyi de etkiliyor. Ekonomi çürüdüğü zaman siyaseti de etkiliyor, medyayı da etkiliyor, yargıyı da etkiliyor, ne bileyim güvenliği de her tarafa etkiliyor. Yani o çürüme bir kez başlamaya görsün. Etkiliyor. Şimdi bu kadar önemli bir konu değil mi? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tamamen uyduruk bir suçlamayla, Yüksek Seçim Kurulu üyelerine ahmak dediği suçlamasıyla işte hakaret 2 yıl 7 ay 15 gün ve siyasetten yasaklama. Bunun anlamı ne? Arkadaş ben bu 2023 seçimlerini İstanbul'un bütçesine el koymadan, elimde İstanbul'un bütçesi olmadan ben kazanamayacağım. Oraya İstanbul'a dağıtmam lazım ki 16 milyon nüfuslu ülke büyüklüğünde bir şehir, işte 8-9 milyon oy var. Yani benim burada dağıtmam lazım ki, vanaları tekrar açmam lazım ki cemaat vakıflarına, derneklerine, yandaş çıkar gruplarına, onlara bunlara dağıtmam lazım. Seçimle alamadık. Tekrarını istedik seçimin, yine alamadık. Ne güne duruyor bu kadar hani şeyler, açarız davayı alırız. Açtılar davayı aldılar. Bakalım ne olacak? Şimdi Adalet Kalkınma Partisi içinde bu işten çok rahatsız olanlar var. Ya biz de demiyor muyduk diyor Tayyip Erdoğan uyduruk bir suçlamayla. Evet, o zamanki suçlaması da uyduruktu. Bir tane mani gibi bir şiir okudu diye hapse koydular Pınarhisar cezaevine. Hatta espriler var sosyal medyada. İmamoğlu'nu da Pınarhisar cezaevine koysunlar da o da Cumhurbaşkanı olsun sonra diye. Her neyse. Onlar da rahatsız. Ama ne olacak? Ha şimdi deniyor ki efendim Erdoğan açmıştır telefonu, halletmiştir işi. Yok, o işler çok <laughs> öyle de olmuyor. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Bu tek adam rejimlerinin, otoriter rejimlerin ortak şeyi. Siz bir kere aslınızda, yani altınızdakilere şu mesajı verdiğiniz zaman, ya gözlerime bak ne demek istediğimi anlarsın. Sen biliyorsun ne yapacağını. Onlar da özellikle seçim zamanı gelmiş. Kendilerini gösterecekler bir şekilde. Değil mi? Otoritelere, bu dediğim Adalet Kalkınma Partisi için geçerli değil sadece. Bütün partiler için geçerli ama Adalet Kalkınma Partisi iktidarda. İktidarda. İktidarını koruması lazım ki onun gözüne girmeye çalışan kişi de kendi pozisyonunu korusun, maaşını korusun, işte arabasını, makam odasını falan korusun. Değil mi? Yani mesele biraz bu. Şimdi bu hal ve şart altında Cumhurbaşkanı'na sormuş, orada hangi gazeteci cesaret ettiyse sormuş. Cumhurbaşkanı bir şeyler söylemiş ama sonra anlaşılmış ki o söyledikleri artık neyse, o gazeteciler bu <laughs> büyük sırrı saklamasalar da paylaşsalar öğreneceğiz.
Ama yok. Çünkü bir daha uçağa binemez. Ne yapsın? Bir daha uçağa binmeyecek. Dünyayı dolaşamayacak. Yani o yüzden ağızlara fermuar. Her neyse. Yani geliyoruz. Neden, ne alakası var konuyla? Konuyla çok alakası var. Çünkü seçimi kazanmak için, Cumhurbaşkanlığı seçimini tekrar kazanmak için Erdoğan ve ekibinin her şeyi yapabileceği bir ortama girmiş bulunuyoruz. Yaptıklarından bazılarından kendileri de pişman oluyor sonra. Keşke yapmasaydık falan diyorlar ama artık hani ok yaydan çıkmış oluyor. Hani geri almak zor. Ha, geri almak nasıl olacak? Şimdi istinaf mahkemesine gidecek mesela dava. İstinaf mahkemesi geri gönderecek. Efendim savcı itiraz ederse Yargıtay'a gidecek. Yargıtay da geri gönderecek. Aday olabilecek mi İmamoğlu o zaman? O riski alabilecek mi altılı masa? Yani bütün bunlar zincirleme soru işaretleri. Şimdi sonra Devlet Bahçeli çıkıyor, diyor ki efendime söyleyeyim işte burada kumpas var. Almanya'dayken Kılıçdaroğlu tam o güne denk getirmişler duruşmayı. Ya duruşmanın olacağı 11 Kasım'da belli. 11 Kasım'da belli. Ha burada sorgulayacaksak ki sorguluyoruz. Önceki yayınlarımızda sorguladık. Duruşmanın o gün olacağını bile bile Kılıçdaroğlu niye Almanya'ya gitti o gün? Randevuları ona göre alsaydı. İsmail Küçükkaya'ya dedi ki işte tahmin etmiyorduk öyle çıkacağını. Ya avukatları İmamoğlu'nun günlerdir diyorlar ki davanın hakimi değişti. Şey olacak işte mahkumiyet çıkacak. Ama tahmin etmemiş Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi. Ya böyle bir şey olabilir mi sizce? İkna edici mi sizce? Şimdi o bahsi geliyoruz ama seçimi kazanmak hedefi açık. Seçimi kazanmak hedefi olunca peki hani diyoruz ya İstanbul'un bütçesini bir şekilde Adalet Kalkınma Partisi kullanmak istiyor bu seçimlerde. Ama ekonomik darboğaz var bir yandan, dış kaynak gerekiyor. Ya o dış kaynak bulmak için katil dediğiniz Suudi Arabistan Veliaht Prensi'ne dosyayı verdiniz. Dosya verildi. Hadi al sen kendi cinayetinin davasına bak diye. Dosya kapatıldı, 10 milyar dolar geldi. Öteki 15 Temmuz darbe girişiminin finansörü dediğiniz Birleşik Arap Emirlikleri'nin devlet başkanı. Ondan sonra onunla da kucaklaştık. 10 milyar da oradan kredi olarak geldi. Bunlar kredi olarak geliyor ama hani bir şekilde Merkez Bankası'nın rezervlerinde görülüyor. Tamam mı? Sonra Rusya. Rusya'dan geliyor esas para. Yani sadece swaplarla, sadece işte şimdi petrol ve doğalgaz üssü yapmak istiyor Türkiye'yi Putin. Tamam mı? Pek çok şey veriyor. NATO'yu bu şekilde hani içten oyacağını düşünüyor. Halbuki Türkiye NATO üyesi ama hani Bir denge kuruluyor. Rusya-Ukrayna savaşından sonra o denge iyi kuruldu. Ama şimdi daha fazlası lazım. Yani seçimlere kadar Putin'den destek bekleniyor. Zaten Rusya'da bütün yayın organlarına falan baktığınızda Erdoğan'ın iş başında kalması gerektiğini söylüyorlar. Türkiye-Rusya ilişkilerinin Putin idaresi altında devamı için. Putin'le Erdoğan çok iyi anlaşıyorlar. Bu sır değil, sır değil. Ama Putin de diyor ki arkadaş ben senin her dediğini yapıyorum. Bak tahıl anlaşmasını yaptım. Uzat dedin uzattım. Esir değiş tokuşunu yaptık. Her şeyi yaptık. Sen de benim bir istediğimi yap. Benim Orta Doğu'daki konumumu rahatlat. Suriye'de ben Amerika istemiyorum. Sen de işte PKK'yı istemiyorsun, onu istemiyorsun, bunu istemiyorsun. Tamam, o zaman anlaşalım. Sen şu Beşar Esad'la bir barışacaksın diyor. Ya bir barışsan çok iyi olur. Bak bütün kapıları açarım ben sana o zaman diyor. Abartıyor muyum biraz? Evet, biraz abartıyorum. Ama işin özünü bazen abartarak vermek anlamlı oluyor. Yanlış yok. Burada bir hata yok. Yani Putin diyor ki arkadaş benim seninle daha iyi ilişkiler kurmamı ve devamını bunun istiyorsan Suriye'de Beşar Esad'la barışacaksın. Beşar Esad da naza çektikçe çekiyor. İdlib'i boşalt diyor, askerlerini çek diyor, bilmem şunu yap diyor, bunu yap diyor, öyle o zaman bakarız diyor. İşte Putin yani Esad böyle deyince Erdoğan da belli ki demiş ki ya o zaman hani biz böyle doğrudan barışmayalım da hani senin ev sahipliğinde bir toplantıda buluşmuş olalım. İyi değil mi? Yani sonra biz işte hülle dediğimiz zaman, takiye dediğimiz zaman biz suçlu oluyoruz. Ya apaçık görünen bir şey var. O yüzden soruyorum. Putin'in Erdoğan'a seçimlere kadar desteğini artırarak devam etmesi için acaba Suriye şartı mı var önümüzde? Türkiye'nin önünde bir Suriye şartı mı var? Yani bunun cevabını aslında hepimiz tahmin ediyoruz ama öğrenmemiz lazım. Bunun için de hani bir fırsat bulsak soracağız. Biz sorularımızın cevabını aldığımız zaman onları yayınlıyoruz, sizle paylaşıyoruz. Merak etmeyin, sır olarak tutmuyoruz kendimizde. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.